Merhaba arkadaşlar. Bugün Küçükçekmece Atakent Mahallesi Hobi Bahçesi otuz üç numaralı parselde Akdeniz marulunun uygulanmasını yaptık. Nasıl yaptık? Şu şekilde. İlk önce görmüş olduğunuz yeri şu aletle açarak toprağını aldık. Toprağını aldıktan sonra şu görmüş olduğunuz çok değerli bir ürün olan hümik asiti beş litre suya bir bardak hümik asit koyarak ayrıştırdık ve bunun köküne bir bardak hümik asit koyduk. Daha sonra bir avuçta solucan gübresini, organik solucan gübresini koyduk. Daha sonra görmüş olduğunuz bu Akdeniz marulu fidelerini yerine oturtturduk. Kenarlarından güzelce boğazı aşmayacak şekilde bastırarak Akdeniz marullarını ektik. Gelişmelerin çok hızlı olacağını zannediyorum. Çünkü bildiğiniz gibi humik asit organik, kalıtımsal e, bir ürün. Dağların içlerinden, linyit, linyit yataklarından e, alınarak e, leonardit hale getiriliyor ve bu leonardit ayrıştırılarak hümik asite dönüştürülüyor. Biz de bu hümik asiti bu şekilde değerlendiriyoruz. Normal e, bildiğiniz gibi bu ürünler e, aşağı yukarı güneşten e, yüzde on, yüzde on beşini alır. Bütün e, vitaminlerin yüzde on, yüzde on beşini alır. Fakat bu hümik asit e, kendisine işlediği zaman, bu e, ürünlere işlediği zaman yüzde doksana kadar bütün vitaminlerini alır. Solucan gübresi deseniz bütün hayvanların gübrelerini içinden geçerek organik olarak bütün marulundan tutun bütün yeşillikleri, her şeyi yiyerek, sindirerek ve organik bir halde meydana gelen bu oluşumsal gübre gerçekten çok değerlidir. Onda da bütün vitaminler olduğu için şu görmüş olduğunuz e, hümik asitten sonra bir avuç atmış olduğumuz solucan gübresiyle birlikte işlemini yaptık. Bundan sonraki gelişmeleri takip edeceğiz.